Eyvallah.
Bir de mahşerin dört atlısı var. John Gottman diye bir uzman var. Onun önemli bir tespitidir bu. Onu da paylaşmak istiyorum. Bu dört hatayı yapmamamız lazım. Bir, eleştiri. Kesinlikle yapmamamız lazım. Eleştiri karaktere saldırı oluyor. Hani mesela Risale'de sürekli tenkit etmeyin diye geçiyor ya.
İkinci düstur.
İkinci düsturumuz kardeşini tenkit etmemek. Gerçekten evliliklerde de bu böyle. Ben şuna şaşırıyorum. İnsanlar dışarıda gıybetin haram olduğunu bilir, gıybete sakın ama hanımına karşı, çocuğuna karşı hanımının ve çocuğunun gıybetini yapmak sanki haram değilmiş gibi başka bir yerde yapabiliyor bunu. O çocuğun arkasından veya hanımın arkasından konuşabiliyor. O gazın etkisiyle yani bir ortam olduğunu.
Neredeyse hiç dikkat edilmiyor ya.
Hiç dikkat edilmiyor. Evet ya dışarıda da.
Hele bir Y K S süreci atlatmış bir çocuk yani.
<laughs> Evet.
Yani neler neler.
Evet. Çocuğun kulağı çınlıyor sürekli değil mi? Soldan <laughs> soldan. İşte birincisi eleştiri o yüzden. Peki eleştiri nasıl yapacağız o zaman? Sorunları nasıl söyleyeceğiz? Yumuşak geçiş yapacağız. Kur'an'daki karşılığı bunun kavli leyin değil mi? Risale'de de geçiyor.
Evet.
Kavlen leyyina diyor Allah. En büyük düşmanlarından birisini, en büyük dostlarından birisini gönderirken ona tatlı dille git diyor. İman etmeyeceğini bilmesine rağmen önemli bir husus. Tatlı dil demek ki bizim prensibimiz olmalı. Yılanı deliğinden çıkarır. Yumuşak başlangıçlarla. Bir karaktere saldırı şeklinde söyleyebilirsin. Ya sen ne kadar pasaklısın. Niye çorabını böyle mutfak tezgahına bıraktın? <laughs> Erkekler öyle ya abi. Adam çorabını olmadık yerlere bırakıyor işte. Üstünü değiştiriyor, bir fırlatıyor. Vitrinin içine giriyor falan böyle. Adam almıyor onu oradan.
Bizim burada abi <laughs> çorabını yani şeye bırakıyorsun abdest almak için. <laughs> Dakikalar içerisinde yok. Nerede benim çorabımı arıyorsun ya.
Evet, Çınaraltı'nın kuralları var abicim.
Abi eşyanı bir yere bırakmayacaksın asla.
Teksas kuralları geçer.
Eşyana sahip çıkacaksın.
Abdest alırken kulağının arkasına koyacaksın <laughs> çorabı. <laughs> Yoksa gider. Bak şöyle bir taktik var, sen onu bilmiyor musun?
O ceplerine...
Paçanı katlıyorsun.
Ha biliyorum.
Çorabını oraya halka yapıyorsun.
Onu biliyorum.
Paçanı öyle katlıyorsun. Çorap nerede yok. <laughs>
Bazıları da şey yapıyor. Bu ceplerine koyuyor abi. Onu biliyor musun?
Yani o, o da olur tabii. Böyle göbek atanlar ceketini böyle koyar ya. <laughs> Onun gibi <laughs> buraya koyacaksın. <laughs>
Konu nereden geldi buraya?
Bu arada bir erkeğin en savunmasız hali o paçalarını katlayıp abdest aldığı hali.
<laughs> Evet.
Yani hiçbir kötülük yapamaz öyle bir adam.
Aynen hocam.
Değil mi? Abdest almış, ıslak, paçaları sıvalı, ayakları ıslak böyle giden bir adam. Hele bir de dışarıda aldıysa abdesti, ayakkabının üstüne bastıysa o adam en savunmasız adam. Dünyanın en masumu.
Soğuk saha. Evet.
O adamdan dünyaya zarar gelmez abiciğim.
Aynen öyle.
Kardeşlerim çok kısa bir şey söyleyip hemen videoya döneceğim, merak etmeyin. İzlediğiniz bu videolar Ankara Keçiören'deki gençlik merkezimizden çıkıyor. Allah'ın izniyle burada birçok kişinin hayatına dokunduk. İmanına, namazına, tesettürüne vesile olduk. Kimini intihardan döndürdük, kimini büyük günahlardan uzaklaştırdık. Ama dışarıda hala ulaşmamız gereken milyonlarca insan var. Biz bu yolda ilerlerken önümüze çıkan en büyük engellerden biri kira yükümüz. Hem maddi hem manevi olarak bizi yoran bir mesele. Hedefimiz bulunduğumuz binayı satın alıp bu yükten kurtulmak ve hizmetlerimize ara vermeden devam edebilmek. Eğer siz de bu büyük hayra ortak olmak isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi kaldığımız yerden videoya devam edelim. İyi seyirler.
Neyse devam edelim. Bir eleştiri dedik. Onun panzehirine yumuşak konuşmak, yumuşak başlangıç. İki, aşağılama ve hakaret. Bazı Müslüman olan kişilerde bile, dindar, muhafazakar kişilerde bile eşine karşı hakarette çekinmeme, vitessiz, küfür edebilme görebiliyoruz. Prensip edineceksin. Kesinlikle manevi çeyizimiz olacak. Manevi çeyizine koyacaksın. Ne olacak? Bir, ben merhametli olacağım. İki, ben eşime bağırmayacağım. Erkek de bunu demeli, kadın da bunu demeli. Ben uzlaşmacı olacağım. Ben alttan alan birisi olacağım. Ben empati duyacağım. Karşıdakini düşüneceğim. İnşallah diyorsun. Hayırdır?
Yani çok büyük bir söz söylememek için.
Sürekli işten
Hani bazen şey olur ya, hani insan kaldıramayacağı bir söz söyler. Ben şunu yapacağım der. Ondan imtihan olur. Hani inşallah demek, yani inşallah böyle olurum.
tez zamanda evlenirim inşallah der gibi hissettim de.
Yo yo öyle değil.
<laughs> Yeni de Umre'ye gittik yoksa Kabe karşısında ağlama sebebin o muydu?
Yani yanlış anlama beni lütfen. Yani yok, o değildir ya.
Allah'ım Necip Hoca bağladı ya kendine camiye.
Yok ya, buraya buraya almak için şey yaptık da ihlassızmışız ya.
<laughs>
Gitti yani. Alamadık inşallah.
Kardeşim Cenab-ı Hak duaları belki başka yere çevirdi.
İnşallah inşallah.
Belki çok çok daha güzel. Belki yan taraflarla beraber mahalleyi alıyormuş. <laughs>
<laughs> Tüm hani şurada arsa boş hocam, göz koydum oraya biraz.
Hem de bedava. Hiç belli olmaz bu işler, biliyor musun?
İnşallah.
Sen Allah'a inan, güven. Bu aşağılama, hakaret meselesi çok tehlikeli. Bundan uzak durmalı. Bunun yerine daha çok böyle kişinin karakterine saldırdığı bir problemle ilgili kişiyi ikinci planda tutarak rahatsızlığını dile getirebilirsin. Bunda sorun, sorun yok yani. Üçüncü olarak insan savunma mekanizması geliştirirse karşıyı dinlemez. Bu evliliğe zarar veren üçüncü husus. Bir eleştiri, iki hakaret, üç savunma. Savunmaya geçen birisi karşı tarafı dinlemiyor.
Hı.
Sadece kendi diyeceklerine odaklanıyor. Burada problem var. Dördüncüsüne duvar örme. Uzun süreli küslük diyebiliriz buna. Üç günden fazla küsmek caiz değil ya.
Evet.
Ya bir gün bile küsmek iyi değil. Ama uzun süreli küslükler bu sefer soğumaya sebebiyet veriyor. Yani İslamiyet o arayı koparma diyor.
Çınaraltı Merkez Binası'nın satın alınması kampanyasında sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Bizi bu yolda yalnız bırakmayıp destek olan her kardeşimizden Allah razı olsun.